Bugün bir efsanenin yeniden doğuşuna tanık olacağız. Merhaba koleksiyoncular, Has be Has Koleksiyoncuların kanalı Koleksiyolog'a hoş geldiniz. Bugün artık bir efsanenin dönüşünü kutlayacağız. Çünkü bu seriyi ölümüne tanıtmak istiyordum. Bu seri benim çocukluğumun serisi. Bratz yirminci yıl özel Jade bebeği. Bratz'ler yirmi yıl sonra çıktıkları ilk halleriyle geri döndüler ve biz yetişkin koleksiyonculara tamamen hitap edecek şekilde yeniden üretildiler. Üstelik TikTok'ta, YouTube'da ve Instagram'daki içerikleri de tamamen yetişkin koleksiyonculara özel. O yüzden bu video yetişkin koleksiyonculara özel olacak. Çok fazla popüler kültürden esinleniyorlar. Çok fazla popüler kültüre yön veriyorlar. Acayip bir elektrik var arasında koleksiyoncularla. Sürekli olarak gidiyorlar, sürekli olarak geri dönüyorlar ve her dönüşlerinde muhteşem bir patlama yaşıyorlar. Şu an için aşırı heyecanlıyım çünkü bu kanalda ilk defa bir Bratz bebeğini açacağım ve üstelik bu Jade bebeği olacak ki bence serinin en güzel bebeği. Ama benim en sevdiğim karakter kesinlikle Chloe. Aşırı heyecanlıyım ve Bratz bebekleri yirmi yıl sonra yeniden üretimleriyle karşımıza çıktılar. Yeniden üretimlerinin önemi şu: ilk tasarımlarını tamamıyla kaybetmeden yeniden geldiler. Sadece kutu tasarımları falan değişti. Biraz daha böyle parlak falan oldu. Bununla beraber Bratz her zaman tartışmalı serilerinden bir tanesi oldu. Çünkü Bratz'in hitap etmesi gerektiği kesim ve Barbie ile yarışı, Monster High ile yarışı, çok fazla mahkemelik olaylar, bir sürü koleksiyoncu çatışmaları vesaire derken bir sürü olaya şahitlik ettiler bu yirmi yıl içerisinde. Ancak şu an iki bin bir yılından itibaren bu yıl geri döndüler ve hayatlarımıza daha büyük etkileri olacağını bize göstermeye çalışıyorlar. Umarım beğenirsiniz videoyu. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bu video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beni Instagram ve TikTok hesaplarından Koleksiyolog adını arataraktan takip etmeyi unutmayın. Çünkü orada da bu bebeklere ait içerikler olacak. Şimdi tanıtıma geçelim. Bratz yirminci yıl serisinden Jade bebeği kutulu olarak karşımızda ve gerçekten şu an Jade bebeğini bu kanalda tanıtacağıma inanamıyorum. Ama kutusundan <laughs> tanıtıma başlayalım. Kutusu hafif üçgene benziyor ancak üçgen değil piramide de benziyor. Öyle söyleyebilirim sizlere. Burada Bratz yirminci yıl yazıyor. Burada Jade yazıyor ve Jade'in sembolü Cool Cat var. Burada Bratz yirminci yıl diyor. Burada dört karakterimizin ilk çizim halleri var. Yasmin, Chloe, Sasha ve Jade. Ancak Yasmin neden <laughs> burada sarışın onu anlamadım. Kutu hologramik parlak ancak yeşil renginde. Kutunun arka tarafı ise böyle. Burası da hologramik. Bratz yazıyor. Burada Jade'in yanından çıkacak kıyafetlerle yapılabilecek dört kombinine ait resmi var. Burada yirmiden farklı funky moda tarzını oluşturabilirsin diyor. Jade ve onun sembolü Cool Cat. Burada Jade'in tanıtım sözü var. Hey, benim adım Jade.
Benim moda tutkum aşırı ve aşırı uç noktada bulunan kıyafetler. Benim arkadaşlarım bana cool cat derler çünkü kedileri seviyorum ve aşırı havalıyım. Yani <laughs> Bratz de olsa hala cringe olunacak şeyler var. Burada yanında gelen aksesuarlar yazıyor. Bunları zaten videoda göstereceğim. Diğer dört model bulunmakta ve burada şey yazıyor. <laughs> En yakın arkadaşlar asla bu kadar güzel görünmeyecekler. Chloe, Yasmin, Jade ve Sasha. Bratz Pack yani Bratz seti. Bratz yirminci yıl Bratz'lerle daha fazlasıyla tanışmak için Bratz'in sitesine girin diyor. Şimdi kutusunu açmaya başlayabiliriz. Bratz serisinden Jade bebeği şu an kutusu olarak karşımızda ve tanıtıma hazır. Bütün aksesuarlarını çıkarttım ve şimdi ilk önce aksesuarlarından tanıtıma başlayalım. iki bin birde çıkan Bratz tarağının aynısı mor renginde ve ucunda yıldızlar var. Ancak pek kullanışlı bir tarak olduğunu söyleyemem. Onun yerine kendi bebek tarağımı kullanıyorum. Ancak iyi bir aksesuar olduğunu söyleyebilirim. Yanından bir çift ayakkabı çıkıyor. Bu ayakkabıları bebeğe giydirince tanıtacağım. Bir tane üst ve bir tane de alt olacak şekilde iki parça kıyafet çıkıyor. Bebek için bir tane çantamız var. Ve çanta gri gümüşümsü bir renkte. Gerçekten ön taraflarından bu şekilde düğüm atılabilir. Ön taraflarında cep detayları var ancak cebi yok. Gerçekten asılabilecek bir çanta. Bu iki bin bir yılında yani Y iki K döneminde bayağı moda olan bir torba çantaydı ve o zamanlar gerçekten bütün ünlüler bu çantayı kullanıyorlardı. Ayrıyeten yanından aşık olacağınız bir Bratz posteri çıkıyor. Hologramik ve burada The Girls with a Passion for Fashion. Moda için tutkusu olan kızlar. Bratz. Bunu kesinlikle odama asacağım. Şükürler olsun. Poster olarak bir şey çıktı artık kutudan ve bunu odaya asabileceğim. M G A duy sesimi. Şimdi bebeği tanıtmaya başlayabiliriz. Jade bebeği karşımızda. Bebeğin yanından bir tutacak çıkmıyor. Ancak e, bebeği ayakta tutabiliyoruz. Yani bebek kendi başına ayakta durabiliyor. O zamanların yani iki binlerin diğer adıyla Y iki K modasının en önemli özelliği lip gloss olması. Kırmızımsı pembemsi bir tonda lip gloss'u var. Gözleri gördüğünüz gibi side effect ve side effect yan bakıştı demek. Bratz'lerin en sevdiği özelliği her zaman kısık gözlü ve yana doğru bakan bebekler olmasıydı. Bu gerçekten çok güzel. Hafif pudramsı beyazımsı bir renkte farları var. Uzun rimelleri bulunmakta. Eyeliner çekmiş ve gerçekten çok güzel duruyor suratı. Ancak surat baskısı konusunda pek emin değilim çünkü bayağı surat baskılarının bu seride kötü olduğunu duydum. Çoğu bebeğin bayağı kötü bir surat baskısına sahip çıktığını öğrendim. Kafasında iki binler döneminin en moda olan berelerinden bir tanesi var. Üstü pembe, turuncu, kırmızı renklerinde çizgili. Buradan iki tane bu şekilde kuyruk var ve bu kuyruklar gerçekten örgülü ve bunu kafasına buralarından tokayla tutturmuşlar. Ben tokaları çıkartmak istemiyorum ancak saçını şöyle gösterebilirim sizlere. Gördüğünüz gibi bebeğin muhteşem bir şekilde kesilmiş kakülü bulunmakta ki Jade zaten kakülleriyle bilinen bir karakter. Saçının arka tarafı ise bu şekilde. Aslında saç modeli şöyle. Önden kakül bırakılmış ve arkadan iki kuyruğa ayrılmış şekilde yapılmış. Saçları Bildiğiniz siyah renginde. Saç kalitesi ise iki binler başında çıkan Bratz saç kalitesine benzemiyor. Çünkü o zamanki Bratz'lerin saç kalitesi çok kötü. Ancak biraz daha Monster High bebeklerinin saç kalitesine yakın. Yani rahatça oynanabilir. Çok fazla oynandığı zaman da yıpranma yapabilecek bir saç kalitesine sahip. Lol O M G ya da Rainbow High gibi bir saç kalitesine sahip değil. Jade karakteri aynı zamanda seride gözleri çekik olan karakterlerden bir tanesi. Çünkü kendisi Asyalı, Japonyalı olması gerekiyordu sanırım Jade'in. O yüzden gözlerinin bu şekilde olması çok güzel ki Jade neredeyse çoğu hayranın favorisi olan bir karakter. Üstünde uzun kollu bir crop top tişörtü bulunmakta. Kendi sembolü olan Cool Cat'in resmi bulunuyor. Pembe. Burası pembe şeklinde ve kollarından uzun pembe, beyaz ve kırmızı olacak şekilde benekli kolluklar geçiyor. Bunlar dikilmiş ancak bu içinden bir tişört giyilmiş gibi gösterilmeye çalışılmış. Gerçekten çok tatlı bir tişörtü var. Tişörtün arka tarafı ise böyle. Belinde pembe zımba detaylı bir kemeri bulunmakta. Altındaki pantolon ise zaten başlı başına iki binler Y iki K. Yanları kırmızı pembe olacak şekilde şeritli. Pantolonun geri kalan kısmı ise yeşil, asker detayına sahip diyebileceğim bir detaya sahip. Ancak asker değil, böyle hafif yeşil ve daha koyu bir yeşil renginde beneklenmiş gibi duruyor. Gördüğünüz gibi bol paça, düşük bel, zaten bildiğiniz iki binler. Paris Hilton, Lindsay Lohan, Britney Spears, aklınıza kim gelirse. Ve gördüğünüz gibi ayakkabılarını kapatacak şekilde yapılmış. Bu zaten başlı başına bir Bratz işareti. Bu bebeklere o yüzden bayılıyorum. Eski modayı geri getiriyorlar. Pantolonun kumaşı ise biraz sert ve kağıdımsı bir kumaşa sahip. O yüzden bunun hakkında pek yorum <laughs> yapmayacağım. Çünkü bu bir Bratz bebeği. Ayakkabıları kırmızı pembe olacak şekilde sneaker ve ayakkabılarının bağcıkları açıkmış gibi yapılmış ki bu çok iyi bir detay çünkü genelde o zamanlar ayakkabıların bağcıkları pek bağlanmadan dolaşılırdı ya da bilekten bağlanırdı. Kat ve kat uzun diyebileceğimiz bir sneaker ön taraflardan ve arka taraflardan bu şekilde duruyor. Bratz bebeklerinin en önemli özelliği ayakkabılarının bu şekilde çıkartılıyor olması. Yani normal bir ayağı yok. Onun yerine direkt ayakkabıyı takmanız gerekiyor. Bu Bratz konusunda beni en rahatsız eden şey olmuştu. Ancak Bratz'in sonraki serilerinde ayaklı Bratz bebekleri ve onun direkt ayağına ayakkabı geçirilen bebekler yapılmaya başlandı. Şimdi Jade bebeğimize ikinci kıyafetlerini giydirelim. Üstünde gerçekten bayıldığımı söyleyebileceğim crop top bir atlet bulunmakta. Kırmızı, payetli, daha doğrusu simli diyebileceğim bir şekilde. Ancak altındaki eteği pek sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Çünkü kimse alınmasın ama ben kot eteğin hiçbir zaman moda olmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kot etekler bence hiçbir zaman güzel durmuyor ve hiç sevmiyorum. Özellikle bu renk kotları hiç sevmiyorum. Koyu lacivert bir kot, kırmızı dikiş detayları var. Bu kısım ise pembe kürk detayına sahip. Ayakkabıları ise gri topuklu diyebileceğimiz bilekten bağlı topuklular. Ayakkabıların takmalı çıkartmalı olmasından şu nedenden hoşlanmıyorum. Gördüğünüz gibi bu kısım Jade'in ten renginde ancak bunu Sasha, Chloe ya da Yasmin'in Ayaklarıyla uyuşturacak şekilde giydiremem ve ayaklarında renk farkı oluşacak. Bu nedenle çok fazla sevmiyorum. Ancak ayakkabıları kötü değil. Tam iki binler modası. Apartman topuklusu. Bratz bebekleri eklem konusunda şöyle. Kol eklemi var. Kolları yumuşak bir dokuya sahip ancak eski haline geri dönüyor ve dizlerinde çıt çıt eklemi bulunmakta. Resmen size Jade tanıttım. Jade bebeğini tanıttım. Bugün sizlere Bratz'in yirminci yıl serisinden Jade bebeğini tanıttım. Gerçekten çok güzel bir bebek ama gerçeklerle bir konuşalım artık. Lol O M G kalitesinde mi? Şimdi bana şey de diyebilirsiniz. Neden sürekli bebekleri Lol O M G ile kıyaslıyorsun? Lol O M G şu anda gerçekten piyasanın görebileceği en fazla aksesuar ve detaya sahip bebeklerinden bir tanesi. Lol O M G ile kıyaslamak bence şu an bir çıta olabilir. Çünkü çok fazla aksesuarı var. Bu bebekler için çok az aksesuarı var diyemem. Aslında çok detaylı ve çok güzel bebekler. Basit olmasına rağmen bayağı güzeller. iki binler modasını, o sokak tarzını çok iyi bir şekilde yansıtıyorlar. Gerçekten güzeller. Zaten Bratz her zaman tartışmalara ev sahipliği yapmıştı. Özellikle ebeveynler tarafından çok fazla eleştirilmişti. Çocukları kötü etkiliyor falan diye. Ancak hiçbir çocuğu kötü etkilediğini düşünmüyorum yani. Ya da beni etkiledi mi? Bratz'i O M G ile kıyasladığım zaman ya da Monster High ile kıyasladığım zaman Monster High ile Bratz her zaman aynı kulvarda gidiyor. Ancak O M G bir üst seviyeye çıkabiliyor çünkü çok fazla aksesuarı var ve çok daha fazla detayı var. Küpe, toka vesaire gibi şeyler olabilir. Bunlara çok fazla Bratz'in girmiyor olması, özellikle bu seride girmemiş olması biraz kötü. Ancak yirminci yıl bebeğine göre ve yeniden üretime göre, şu an piyasadaki bebeklere göre gerçekten çok güzel bir bebek. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz ki zaten bir Bratz hayranıysanız ve Bratz'i yakından tanıyorsanız bu bebeği direkt alacaksınız zaten. Ki bence şu an Türkiye'de en kolay tükenecek bebeklerden bir tanesi olacak diye düşünüyorum. Yarın işe giderken bebeği yanımda <laughs> götürmeyi düşünüyorum neredeyse. Çok da kötüleyebileceğim bir şey de yok. Bratz yani. Önümüze ne sunsalar oturup yiyeceğiz yani. Şey diyeceğiz. Olur olur yeriz yeriz <laughs> deyip yiyeceğiz yani. Bratz ne sunsa. Çöp de sunsalar Bratz yani. Alıp öpüp başımıza koyacağız, öyle söyleyebilirim. Evet, bugün sizlere gerçekten ama gerçekten bu kanalda tanıtmak istediğim bebek serilerinden bir tanesini tanıttım. Ve daha da fazla Bratz videosu bu kanalda olacak. Üstelik bunlar sadece bebek tanıtımı olmayacak. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bebek hakkındaki yorumlarınızı yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Hepinize Jade'den selamlar. Bunu böyle yapınca bebek reklamlarındaki el sallayan çocuklar gibi böyle oyuncağa el sallatan çocuklar oluyor ya.